Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız?
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Derse başlamadan önce biraz ısınalım. Ne dersiniz?
Olur öğretmenim.
Olur öğretmenim.
O zaman benim yaptıklarımı tekrar edin şimdi. Önce iki elimizi şöyle önde bir birleştirelim. Daha sonra kollarımızı yukarı kaldıralım. Güzelce esneyelim. Biraz sağa, biraz da sola. Şimdi biraz yukarıdan armut toplayalım ve sepetimizi dolduralım. Hızlı hızlı toplayalım. Sepetimiz doldu. Şimdi ellerimizi ensede birleştirelim. Biraz, biraz sağa, biraz da sola. Şimdi başımızı soldan sağa doğru güzelce böyle çevirelim, geri yatıralım. Şimdi aynı şekilde diğer tarafa doğru. Biraz iyi geldi değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Tamam, şimdi biraz derse giriş yapalım isterseniz. Abdest nedir? Daha önce duydunuz mu? Bir fikri olan var mı?
Hmm, duymadım.
Duymadım öğretmenim.
O zaman ben birazcık açıklayayım. Abdest belli uzuvları, yani kolumuz, ayağımız gibi usulüne uygun olarak su ile yıkamak ve bazılarını da elimizde kalan su ile meshetmek demektir. Mesela hepimiz sabah uyanınca ilk iş olarak elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Biliyor musunuz, abdest alırken de elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Şimdi ben sizden benim yaptıklarımı tekrar ederek birlikte abdest almak, almak istiyorum. Önce ellerimizi güzelce suyun altında yıkıyoruz. Su varmış gibi hayal ediyoruz. Daha sonra avucumuza su doldurarak ağzımıza üç kere su veriyoruz. Güzelce çalkalayıp boşaltıyoruz. Bunu üç kere tekrar ettikten sonra burnumuza da aynı şekilde su verip sümkürüyoruz. Bunu da üç kere tekrar ediyoruz. İki avucumuzu birleştirip yüzümüzü güzelce yıkıyoruz. Saç bitimlerinden kulaklara kadar ve hatta çene altına kadar bunu da üç kere tekrar ediyoruz. Daha sonra sağ avucumuza su doldurup kolumuzu dirseğe kadar kuru yer kalmayacak şekilde yıkıyoruz. Bunu da üç kere tekrar ettikten sonra aynı şeyi sol kolumuza da uyguluyoruz.
Daha sonra elimizi suyun altında yıkayıp tekrar bu sefer başımızı meshediyoruz. Ve serçe parmaklarımızı kulak deliklerimize sokarak baş parmaklarımızı da kulaklarımızın arkasına getirerek bu şekilde döndüre döndüre kulaklarımızı yıkıyoruz. Geriye üç tane temiz parmağımız kaldı. Bunları da ters çevirerek ensemizi meshediyoruz. Son olarak önce sağ ayağımızı topuklarımıza kadar, sonra da sol ayağımızı topuklarımıza kadar güzelce yıkıyoruz. Şimdi ben tahtaya bir poster astım. Bu posterde ne görüyorsunuz çocuklar?
Hmm.
Daha geliyorum öğretmenim.
Evet, bu bir buzdağı.
Evet öğretmenim, ben de öyle görüyorum.
Buzdağının sadece biz küçük bir kısmını görüyoruz. Bu gördüğümüz küçük kısmı abdeste benzetirsek, aslında görünmeyen kısımda, yani biz abdest aldığımızda nerelerimizi, hangi organlarımızı temizlemiş oluruz? Evet Enes.
Öğretmenim, öğretmenim. Ellerimizi öğretmenim.
Evet Enes. Evet, ellerimizi temizlemiş oluruz.
Öğretmenim, öğretmenim.
Evet Ardahan.
Burnumuzu öğretmenim.
Evet, burnumuzu, daha sonra ayaklarımızı, yüzümüzü, yani yıkadığımız tüm organlar temizlenmiş olur değil mi?
Evet.
Evet öğretmenim.
Yani aslında dinimiz bize temizliği de emreder çocuklar. Hatta Peygamber Efendimizin şöyle bir de hadisi şerifi var. Diyor ki, ümmetimden abdest alırken ve yemekten sonra ağızlarını ve dişlerini temizleyenler ne güzel iş yapmış olurlar diyor. Tahtada bir tane daha buzdağı posteri göreceğiz. Bu buzdağı posterinin üst kısmında da yazıyor ki, temizlik imanın yarısıdır. Sizce bize burada ne anlatmak istiyor?
Hmm.
Evet Enes.
Öğretmenim, öğretmenim. Burada temiz olmamızı anlatmak istiyor olabilir.
Evet, temiz olmamızı anlatmak istiyor olabilir.
Öğretmenim, öğretmenim.
Evet Ardahan.
Öğretmenim bence temizlik olmadan iman da olmayacağını söylemiş.
Evet çocuklar, gerçekten çok güzel noktalara değindiniz. Dinimiz bize temizliği emrediyor ve bu konudaki hadisler de bize bu konuda yol göstericidirler. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Öyle öğretmenim.
Görüşmek üzere öğretmenim.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim.
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçenki dersimizde hatırlarsanız temizliğin öneminden bahsetmişti diğer öğretmen arkadaşımız. Ben de bu derste sizlerle temizliğin türlerinden bahsetmek istiyorum. Temizlik çocuklar ikiye ayrılmaktadır. Maddi temizlik ve manevi temizlik olmak üzere. Evet Esra.
Öğretmenim daha önce hiç maddi temizlik diye bir şey duymamıştım. Ne acaba?
Maddi temizlik Esra, çok güzel soru sordun. Maddi temizlik insanın görünen kirlerden arınmasıdır. Mesela elimizin kirlendiğinde elimizi yıkamamız bir maddi temizliğe örnektir.
Anladım öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenim.
Buyur Arda.
Öğretmenim manevi temizlik ne demek?
Çok güzel soru. Manevi temizlikte insanın kalbinin temiz olması, güzel ahlaklı olmasıdır. Peki bu güzel ahlak nedir dersen, güzel ahlak da insanın yardımsever olması, birbirine karşı saygılı olmasıdır. Şimdi, teşekkür ederim sorunuz için.
Anladım öğretmenim.
Şimdi sizlerle bir maddi temizliği ele alarak bir fotoğraf karesi yapmanızı istiyorum. Bu zaman için size bir dakika vereceğim. O sırada ben yoklama alayım.
Hmm.
Düşünmeniz için bir dakika veriyorum. Bittiyse Esra, evet sen başlayabilirsin. Fotoğraf karesi yapmanı istiyorum.
Ellerimizi yıkamak olabilir mi öğretmenim?
Evet, canlandırmanı istiyorum. Arda da aynı şekilde sen de canlandır bir tane. Fotoğrafınızı çekeyim ben sizin o sırada.
Tamam öğretmenim.
Çekiyorum. Çektim. Evet, teşekkür ederim. Şimdi Esra, sen bu elini temizlemek hakkında ne düşünüyorsun? Elini temizlemesen ne olurdu?
Öğretmenim mikroplar üreyebilir. Mesela koronavirüs olabilirdik.
Evet, çok güzel. Peki Arda sen?
Hmm, öğretmenim bence öz bakımımızı yapmamız insanlar ile aramızdaki ilişkiler için çok önemlidir.
Evet, tebrik ederim. Bugünkü dersimiz bu kadardı çocuklar. Bir dahaki ders görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
İyi günler öğretmenim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba öğretmenim. İyi. Siz nasılsınız?
Merhaba öğretmenim.
Ben de iyiyim arkadaşlar, teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar geçen ders hatırlayacak olursanız ki maddi temizlik ve manevi temizlik hakkında bir takım konular işlemiştik ve aramızda tartışmıştık arkadaşlar. Ee, bugün de, bugün de dersimizde bir tekrar yapmak istiyorum aslında. Daha çok e, manevi temizlik üzerinde duracağım bu ders. Ama şöyle derse geçmeden önce bir geçen ders yaptığımız fotoğraf karelerini tartışalım istiyorum. Geçen ders ne yaptığımızı hatırlayan var mı fotoğraf kareleriyle alakalı? Evet Enes.
Elimizi yıkamıştık öğretmenim.
Hı hı. Evet Esra, senin ne geldi aklına?
Dişlerimizi de fırçalamıştık öğretmenim.
Evet arkadaşlar. Ee, aslında bir nevi bedensel temizliklerimizi canlandırmıştık. Peki arkadaşlar şöyle bir soru sorayım size. Bunları yapmazsak ne olurdu? Niçin önemliydi bizim için? Bir fikri olan var mı bu konu hakkında?
Evet Enes.
Elimiz pis kalırdı ve her yer kirlenirdi öğretmenim ellediğimiz zaman.
Evet. Esra, senin aklına bir şey geldi mi?
Dişlerimizi fırçalamazsak hem dişlerimiz çürür hem de çevremize kötü kokudan dolayı rahatsızlık verebiliriz.
Evet, güzel düşünmüşsünüz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey yaptırmak istiyorum. Bu fotoğraf karelerine bir uygun bir başlık koyalım. Biraz düşünmenize, düşünmeniz için size zaman veriyorum. Düşünebilirsiniz. Esra aklına geldiyse söyleyebilirsin tabii ki.
Ben diş temizliğimizi koymak istiyorum öğretmenim.
Evet, fotoğraf karemiz, evet, karesine uygun bir başlık. Evet Enes, sen de söyleyebilirsin.
Kirlerden arınmak öğretmenim, kirlerden arınmak.
Evet, bedenimizin kirlerden arınması. Evet, sen de uygun başlık koymuşsun Enes. Doğru başlık koymuşsun. Evet arkadaşlar, böyle maddi temizliği aslında bir kere daha tekrar etmiş olduk. Şimdi bugün asıl konusuna manevi temizliğe gelmek istiyorum aslında. Daha çok manevi temizlikten bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar temizliğin bahsettiğimiz gibi az önce maddi gibi bir de manevi boyutu var. Manevi boyutu hakkında, manevi temizlik hakkında bir fikri olan var mı arkadaşlar? Geçen ders işlemiştik biraz ama tamam.
Hayır öğretmenim.
Ee, şimdi arkadaşlar manevi temizlik e, dokunamadığımız, göremediğimiz, daha çok duygularımızla sezebildiğimiz, daha çok e, içsel olan e, nasıl temizlik türüdür. Öyle diyelim arkadaşlar. Yani daha çok kalp temizliğidir manevi temizlik. Ve manevi temizlik, e, temizliği yapmamızın yanında bir takım davranışlar da getirir bize. Bu davranışlar sorumluluk alma, kin, nefret, düşmanlık gibi e, huylardan arınma, e, başka nasıl örnek verebiliriz arkadaşlar? E, çevremize karşı hoşgörülü tutumlar sergileme gibi bir takım davranışlar meydana getirir manevi temizlik. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu davranışlar aslında ahlaki davranışlarla da beraber örtüşmektedir. Aslında şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Manevi temizliğin getirdiği sorumluluk alma, e, ka- çevremize karşı hoşgörülü bir tutum sergilememiz ahlaki davranışları da beraberinde getirir mi?
Getirir öğretmenim.
Evet. Evet arkadaşlar getirir. Evet Esra, senin bir sorun var.
Bence de getirir öğretmenim.
Evet getirir. Şimdi burada arkadaşlar
Dedikodu yapmamak da mesela,
e, e, anlayamadım Esra.
dedikodu yapmamak da buna örnek verilebilir diyecektim.
Evet çok doğru düşünmüşsün. Aynen öyle. Gerçekten o da örnek verebiliriz manevi temizlik hakkında. Evet arkadaşlar burada şimdi anlaşılmayan bir nokta var mı?
Yok öğretmenim.
Tamam, yok diye varsayıyorum. Şimdi arkadaşlar Ee, şimdi manevi temizlik hakkında biraz tartıştık. Şimdi şuradan ilerlemek istiyorum. Manevi temizlik, manevi temizliğin getirdiği bir takım davranışlardan bahsettik. Sizin de manevi temizliğin getirdiği bir takım davranışlar deyince aklınıza neler çağrışıyor? Onları bir kağıda çizmenizi istiyorum. Çok detaylı çizimler istemiyorum sizden. Basit çizimler olabilir. Sadece en iyi şekilde bana yansıtmanızı istiyorum bir resimde. Biraz size zaman tanıyorum. Ben de bu arada defteri doldurayım. Evet.
Öğretmenim, öğretmenim.
Bitirdiniz mi arkadaşlar? Evet Enes.
Gösterebilir miyim? Ben bitirdim öğretmenim.
Evet. Bitirdiysen gösterebilirsin çizimini. Tamam, gösterebilirsin. Evet Enes, bize ne anlatmak istedin bu resimde?
Öğretmenim ben burada kediyi besleyen bir çocuk çizdim.
Hı hı. Ee, evet, güzel bir çağrışım yapmışsın Enes. Güzel olmuş. Esra, sen bitirdin mi?
Evet öğretmenim.
Evet Esra, sen göster bakalım. Ee, sen de yaşlıyı karşı, karşıya geçiren bir evet resim çizmişsin.
Evet.
Çocuk.
Evet.
Evet arkadaşlar. Peki arkadaşlar, güzel çağrışımlar yapmışsınız, uygun çağrışımlar yapmışsınız. Peki bu çağrışımları resimlere bir başlık koymak isteseydik, aynı fotoğraf karelerinde yaptığımız gibi bir başlık koymanızı istesem ne koyardınız? Biraz düşünme şansı veriyorum size. Biraz düşünebilirsiniz.
Öğretmenim, öğretmenim.
Evet Enes, söyleyebilirsin.
Karşılıksız sevgi öğretmenim.
Hmm. Peki Enes, bunu koyarken ne düşündün karşılıksız sevgi?
Öğretmenim burada çocuk kediyi beslediği için kedime, kediye yardım ediyor. Karşılıksız sevgi gösteriyor. Kedi ondan hiçbir şey beklemezken çocuk ona yemek veriyor öğretmenim. Mama veriyor.
Evet, çok uygun başlık koymuşsun Enes. Ee, nasıl ve güzel de bir noktaya değinmişsin zaten. Ee, nasıl İslam bize insanlara karşı hoşgörülü davranmamızı, şefkatli davranmamızı istiyorsa aynı şekilde hiç fark etmeksizin diğer canlılara da aynı şefkati ve hoşgörüyü göstermemizi istiyor ve bu başlığın da gerçekten güzel, uygun olmuş. Esra, senin bitti mi başlığı? Koydun mu?
Evet. Yaşlılara ve saygı ve yardımlaşma koydum.
Evet, uygun başlık olmuş Esra. Aynı şekilde İslam dinimiz yaşlara saygı konusunda da bizi uyarmaktadır. Peki arkadaşlar, şimdi e, resim de çizdik ve başlık da koyduk resimlerimize. Şu arkadaşlar, biraz yorulduğunuzu düşünüyorum ve biraz e, rahatlama çalışması yapalım. Arkanıza iyice yaslanın.
Gözlerinizi kapatın. Şimdi size ney sesi açacağım. Biraz dinleyelim. Dinlerken sadece ney sesine odaklanalım. Evet arkadaşlar. Biraz daha yorgunluğumuzu üzerimize attık. Biraz daha kafamız rahatladı değil mi? Şimdi dersimize biraz daha konsantre olarak devam edelim o zaman. Şimdi arkadaşlar bugün ne yaptık ilk öncelikle? Maddi temizliği ele aldık. Peki maddi temizlik neydi? Bana bir daha açıklayabilecek olan var mı? Evet Esra.
Giysilerimizi, bedenimizi ve çevremizi temiz tutmak öğretmenim.
Evet, güzel bir şekilde açıkladın Esra. Sonrasında ne yaptık arkadaşlar? Ee, geçen ders bir fotoğraf kareleri oluşturmuştuk. Onları tekrardan e, tartıştık ve onlara uygun başlıklar koyduk. Arkadaşlar sonrasında manevi temizliği ele aldık. Peki manevi temizlik neydi? Bana bunu açıklayacak olan var mı? Evet Enes.
İnsanın kalbinin temiz olması, güzel ahlaklı olması öğretmenim.
Seni dinleyelim. Evet, aslında ahlaki güzellikle örtüşüyordu. Ondan da bahsettik derste.
Evet.
Sen de güzel anlamışsın Enes. Ee, sonrasında arkadaşlar bize manevi temizliğin getirdiği davranışlar nelerdi? Onları çağrıştıran resimler çizmiştik ve uygun başlıklar koymuştuk. Ve böylece dersi e, konu noktasını nok- noktalandırmış ve sonrasında rahatlama çalışması yaptırdık, yaptırmıştık. Peki arkadaşlar, sorusu olan var mı son olarak? Takılan bir nokta var mı kafanıza? Esra, senin var mı?
Hayır öğretmenim, teşekkür ederim.
Enes? Evet arkadaşlar, umarım keyifli bir ders olmuştur. E, dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.